Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle mermer desenli kek tarifini hazırlayacağız. Öncelikle 200 gram yumuşak tereyağını kabıma alıyorum. Üzerine 2 yemek kaşığı sıvı yağ ve 200 gram şekeri ilave ediyorum. Bir pakette şekerli vanilya ekleyip krema kıvamını alasıya kadar çırpıyoruz. 4 tane yumurta ekleyeceğiz. Yumurtaları 30 saniye aralıklarla çırparak ekleyelim. Yarım kutu krema ekleyip tekrardan çırpıyorum. 3 su bardağı un ve 1,5 paket kabartma tozunu eleyerek ekliyoruz. Mikserin düşük devrinde çırpıyoruz. Kek hamurunu ikiye böldüm. Bir kısmına 2 tatlı kaşığı dolu dolu kakao ekliyorum ve 3 yemek kaşığı süt ekliyorum. Karıştırıyorum. Baton kalıbımı yağlayıp unladım. Beyaz hamurdan bir kaşık, kakaolu hamurdan birer kaşık ekleyip üst üste yayıyorum. Hamur katı bir hamur olduğu için kaşıkla yayıyoruz. Ve hamurlar bitene kadar bu şekilde ilerliyoruz. Ve en son hamuru da üzerine ekleyip yayıyorum. 175 derece alt üst ayarda fırında yaklaşık 45 dakika kadar pişiyor. Fırına atmadan önce kek kalıbını bir sallayın ki her yerine dağılsın. Çok yumuşak pamuk gibi bir kek oldu. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.